Seviliyorsun. Görüşürüz.
Eray'ın PC'yi mi kırdı? PC'yi kırdı, yayın gitti Eray'ın. Ne yaptı o yine amına koyayım ya?
Sonunda ya.
Oh be! Oh be! Onu bir bekletelim. Bir hafta falan da bekletelim değil mi? <clears throat> Ne yaptı o? Aç bir. Dur. Nerede? Kapanmış ki oğlum yayını.
Adam ne dedi amına koyayım, bilgisayar kırıldı kapandı yayın dedi ya.
Allah Allah.
Sen bugün niye böylesin Kemal?
Mal mıyım bugün?
Mal ya. Bugün evet baya bir malsın ya.
Bugün bir ekstra ama. Bak birine sövüyor chatten.
DC gelsin DC. DC gel.
Bunun telefonda yüklü değildir ki.
Bilgisayarı patlamış.
<laughs> Bu nasıl
Ben bilmiyor muyum bilgisayarı patlamış Macau?
Eleman telefondan geliyordu ya.
Telefondan gelir, tabletten gelir.
Doğru olabilir.
DC nasıl gelsin amına koyayım. Bak. Kaan'la aynı şeyi düşündüm Macau. Git utan gel içeride amına koyayım. Bugün git utan gel bak. Kaan'la aynı şeyi aynı anda düşündünüz bak.
DC nasıl gelsin yazanlar bir utansın ya harbiden gelsin amına koyayım sonra.
Harbiden bu ne demek bu ya? 9'a ayırdı yayın 10.
Ya en kötü telefonla arar girer amına koyayım ya.
Teknoloji gelişti amına koyayım ya.
Oğlum ne oldu?
Takip etmiyor musunuz ya?
Ne oldu? Oç.
<laughs> Adama niye seviyorsun amına koyayım?
Kanal boş. Kanal boş durmasın.
Alo.
Host at.
Eray.
Alo.
Geldi geldi.
Eray kanal boş durmasın. Hostla hostla.
Bilgisayarım sikildi. Sen hala host diyorsun bana ya.
Sikim. Oh.
Amına koydum ya.
<laughs>
Ne yaptın?
Ne oldu lan?
Ne oldu ne oldu?
Ben hostluyorum.
Ya.
Heh geldi geldi. Geldi.
Ha.
Ananı sikeyim sen yakışıklılaşmışsın. Ay bu benmişim ya.
Oğlum seni öldürürüm amına koyayım bak sikerim ben lan. Mal mısın lan?
Dur dur atma atma dur. Oğlum bir şey diyeceğim. Eray ne oldu? Vallahi anlat ya.
Oğlum bilgisayarım lan bilgisayar kapandı.
Oğlum bir <laughs> sakin
Bilgisayara vurdum yanlışlıkla.
Sol tıkla get diye çocuk bunu tuttu, bu tekme attı bilgisayara.
ol. Sakin ol. Nerede? Klibi mlibi bir şey var mı?
Oğlum.
Bir bakmak istiyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şakasız bilgisayar yayına drop giriyor.
Son saniyelerini atsana yayın.
Kamera mamera gelmiyor. Ne oldu bu bilgisayara?
Neyine vurdun sen bilgisayarın? Kasaya mı vurdun?
Lan. Yok anakartına vurdum direkt. Ayağımı soktum. Amına koydum. Kasaya vurdum tabii. Neye vuracağım?
Bak öncelikle bir sakin ol. Bak ondan önce bir He
Bak sinirli
Lan nasıl sakin ol?
şunu bir izleyeyim. Dur şunu bir izleyeyim.
adama sakin ol denmez ya.
Bir dakika oğlum. Nasıl denmez ya sinirlen?
Ekran, ekran, ekran.
Ne diyeyim sinirlen sik anasını ortalığın mı diyeyim?
Ekran ver. Ekran ver.
Verdim ekran.
Aferin.
Kameram yok. Kasaya vurdum yanlışlıkla. Ananı götünü sikeyim.
Kim seni sinirlen?
Alo.
Alo.
Ben oynamayacağım. Kameram niye gelmiyor ya? Kameram niye gelmiyor ya?
Ne oldu oğlum yine bilgisayara?
Göremiyoruz. Neyi göremiyoruz amına koyayım? Kamerası yok adamın zaten ya.
Kamera yok ki oğlum.
Bir şey yok ki oğlum zaten. Neyi lan neyi göremiyoruz? Yok zaten ha.
Orospu amına.
Kendinize soru işareti atın bir chat.
Kameram yok.
<laughs>
Salaklar.
Yankılanıyor ya bir de tak diye amına koyayım.
Köksal baba ya, yemin ediyorum. Lan ne oldu, ne oldu? Niye sinirlendin? Ne yaptı? Fall Guys oynamış.
Kasaya vururkenki klip yok mu?
Fall Guys.
Evet, Fall Guys tuttu çocuk.
Oğlum diyor ya biri beni tuttu tekme attım
İzleyicilerle mi?
İzleyicilerle.
kasaya. Sen dinlemiyor musun oğlum bu çocuğu?
Abi tamam. Ha, yo valla dinlemedim. Eray'ım.
Ne var?
Bir şey diyeceğim. Bir sakin ol. Bak her şeyden önce bir derin bir nefes al.
Yok sana güzel bir şey geldi.
Oğlum bak.
Top geldi, ben yok uğraşamam seninle.
Kanka yok vallahi bir şey değil.
Siktir git.
Vallahi oğlum senin bilgisayarın da sıkıntılıysa manyak mısın? Burada sen bana söversin, sayarsın edersin ama abin her zaman yanında. Yarın hemen kardeşime bir tane Windows XP GTX 760'lı bir bilgisayar
XP ne amına koyayım ya.
Orospu çocuğu vermeseydin daha iyiydi amına koyayım.
gönderiyorum.
TI olsun ama.
İşte bak.
TI en iyisi.
Sikeceğim ya.
Demirciden mi topladın bilgisayarı? Ne yaptın amına koyayım ya?
Orospu çocuğu bir hafta bir kafamız rahat etsin. Siktir git, nereye gidiyorsan git. <laughs>
Ya kanka ben oğlum ya. Oğlum lan sikeceğim vallahi sinirim bozuldu kanka. Bilgisayarım sikildi amına koyayım. OBS açılmıyor lan.
Oğlum ne yaptın, ne yaptın? Anlat sen.
Ya oğlum anakartı falan gitti galiba.
Vurdun. Tekmeyi vurdun.
Ya tekmeyi vurmadım. Ayağım çok sinirlendim. Ayağım bir anda oraya vurdu. Bilgisayar kapandı.
O anın klibi yok mu?
E kapanır amına koyayım, bu bilgisayar bu ya. Bilgisayara vurulur mu oğlum?
Bir anda biliyorum.
Maymun musun sen?
Allah Allah, o tekme sayar mı? Bilgisayar.
Esprilere bak ya. Amına kodum boomer ya.
Bu harbi boomer şakasıydı ya.
Yemin ederim bir GTA.
Oğlum.
Bu pici delirteceğim amına koyayım bugün. <laughs> Dur dur chat, aklınıza kötü kötü şeyler gelirse söyleyin bana. Hemen seri yazın, bunu delirteyim amına koyayım. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Sakın beni atmayın.
Sorun neyse çözeriz amına koyayım. Bir tane bilgisayar senden değerli mi ya? Bu sinir yapıyorsun, şey yapıyorsun.
Tamam bana bir o zaman bilgisayar dizelim artık yeter.
Ha, Windows 7'li olsun bari.
Dizeriz oğlum kardeşim, bilgisayar istesin ya yeter ki.
Tamam istiyorum.
Eray 4K'yı bekleyelim ama istiyorsan ha.
Allah Allah.
Yo istiyorum Kemal.
Tamam yarın ben seni arayacağım. Tamam mı? Yeni 4000 serisi gelecek.
Aramayacak ben biliyorum.
4000.
Ananı sikeyim ben bunu biliyorum.
Ben de bunu biliyorum. 4000 serisi gelecek de benim bilgisayar külüstür oldu orospu çocuğu. Kaç senedir bekliyoruz amına koyayım.
Peki bir şey
Erken doğum günü hediyesi dedi. Doğum günümden 2 ay sonra aldı amına koyayım şeyi PlayStation'da.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Ne var?
Çok teşekkürler Deniz Şevval. Cansu hoş geldin.
Oğlum sen bela mısın amına koyayım bugün ya?
<laughs> Kanka bir <laughs>
Oğlum yürü git lan buradan. Derdin ne lan senin amına koyayım?
Senin ne oldu yine saatin mi geldi Kemal?
Şimdi dostum şöyle söyleyeyim, ayarlarız ya. Ayarlarım oğlum.
Oğlum sen tabiye mabiye gitmiyor musun?
Ya yok gitmiyorum bir yere, evimdeyim Allah Allah, yayın açtım işte.
Hangi dağda kurt öldü amına koyayım? Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı canım, öyle şey yaptı istedi. Öyle yaptım. Yayın açtım. Sen niye bilgisayarını kırıyorsun yayında? Bu
Sen başımıza
Ya
insanlar şimdi yarın
yayıncı mı olacaksın Kemal?
ben isteyerek kırmadım ya.
yayınsız kalacak.
Neyini bozdun abi, neyini? Anakartı mı çıktı?
Kanka
HDMI falan çıkmıştır belki.
OBS direkt kırmızı oluyor mesela. İnternetle alakası yok bunun. Jurox'ta da oluyordu ya, o hata var.
Fişe baktın mı sen?
Fişe mi? Aynen, ışık yanıyor mu? Yap yap.
Modemi yeniden başlattın mı Eray?
Yap yap.
Şu olsun da çek sikerim kanalını da seni de.
Aa yarra yemedim mi sen?
Hayır hayır, şaka şaka, hayır hayır. Dur ya, ne yaptı ya bu? Nerede gitti ya?
Ortasında gitti abi.
Ortasına gitti, yayına devam ettik amına koyayım. Ben gidiyorum ya. Yemek
Nereye nereye? Dur dur nereye?
Ya git ya. Zaten sinirliyim ya. Allah Allah.
Salak! Mal! Bilgisayara tekme mi atılır?
Yemek yiyip seni o amını sikeceğim. Bu bayram bitsin mi? Bekle. Seni amını sikeceğim. Bekle bekle. Yemeğimi yiyip geliyorum, bekle bekle. Burada bekle, tamam mı? Burada bekle ama. Ben burada. Oğlum yaşını başını almışsın bak.
Yayın aç. Yayın aç lan.
Sana ne? Açamıyorum yayın.
Niye?
Hasta mısın sen? Rahatsızlığın mı var? Söyle, ben ona göre konuşacağım seninle.
Tam anlamadık ki kanka.
Salak olmayın.
Ya, of.
<laughs> Ya bu konuşma niye böyle?
Lanet.
Geçtim ben de.
Salağım. Salağım ya. Salağım, belki de salağım ya. Bugün de salak olmak istiyorum. Malım.
Çocuk bak, çocuk sana dayanamadı. Kulaklık mikrofon kapatıp gitti amına koyayım. Bak cümlesini tamamlamadan gitti ya.
Arkadaşlar girmeyin.
Ekran, ekran.
Ekran ver. Ekran.
Ekran.
Niye gülüyorsun deli?
Ekran.
Avel ya. Abi bilgisayara niye tekme atarsın ki bilgisayara?
Tam tekme attığı yer yok mu ya?
Sonradan bir şey olmuş oğlum buna bak. Burada hiçbir şey yok.
Yani Kadrajı da görmeye mi çalışıyorsun şu an kahve?
Evet, ben o tekmeyi görmek istiyorum.
Kamera karşısında.
Ayağını uzattı, bilgisayar kapandı.
Yok abi yok. Orada he. Ay, oğlum bu piç yayını kapatmak için bu şeyi çekmiş interneti. Yemeyin ha.
Sen açınca zaten morali de bozuldu sen açınca bunun.
Ondan tamam.
Öyle tabii, öyle,
Bu kapatacak yer bulamadı. Ben de yayına girdim. He, ben bunları yapıyordum oğlum 2019'da 20'de. Siz de kanmıyordunuz ya, kandırmaya çalışıyordum, kanmıyordunuz. Bildiniz değil mi o hareketi? Şöyle ayağın çaktırmadan şöyle ayağın ucuyla pıt çekersin böyle, tamam mı?
Ben atmayacağım. Kim atmak istiyor?
Bak bak chatte sen boku yedin. Seni anlatacağım. Benim chatimde öyle şeyler yazar.
Bulacağım.
Ben seni bulacağım. Ben seni bulacağım. Bak gör bakalım kim kimle uğraşıyor.
Ben avukatlık okuyorum zaten.
Hı, ben seni bulacağım.
<clears throat>
Oğlum sikeceğim seni ha. Bak oğlum problemim var amına koyayım seninle ha. Oğlum Bir yardımcı ol lan, bilgisayarım gitti gitti amına koydum.
Kemal.
Olayım kardeşim. <clears throat>
Arızalı mısın sen?
Alo Eray Bey, evet destek hattından ben. Buyurun. Sorununuz neydi?
Bu nasıl Chill Night? Amına koydum. Bu nasıl Chill Night? Bu nasıl Chill Night? İşin gücün anayı amı sorunum.
Sorununuz neydi?
tamam.
Lütfen küfür et. Oo, lütfen küfür etmeyiniz.
T.
Konuşmalarımız kayıt altında.
Tamam, bilgisayarım bozuk. Yardım et bana.
Tamam. Neyi var?
Vallahi ateşi var gibi duruyor. Mal mısın sen?
Olabilir.
Beyinsiz misin sen? Çalışmıyor mu? Beyni çalışmıyor mu?
Macunu yeniledin mi macunu?
Oraya macun değil başka bir şey süreceğim ben oraya.
Macunu yenilemediyseniz
Olur mu? Macunum yok elimde ama başka doğal bir şey var. Olur mu?
HDMI kablolarınızı kontrol ettiniz mi?
Götüme soktum onu, evet.
Peki fişleri elektrik gidiyor mu? Prizde bir sıkıntı var mı? Ekran geliyor mu?
O mikrofonu alayım senin götüne çıkar sok yapayım orospu. Gerçekten sinir oldum sana bugün. Ayar oldum. O Oğlum yardım et, yardım.
Peki son soru ona göre step 2'ye geçeceğim.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Çeneniz yerinde mi?
Anayın amında çenem. Tamam. Yok ben gelmiyorum. Ben gidiyorum.
Eray SSD'lere falan bir şey yap bir bak.
Ben gidiyorum.
Anakarttan çıkmış olabilir belki.
Oğlum geri zekalı, yapacağın şey belli. Senin büyük ihtimal SSD'lerin anakarttan çıkmış olabilir.
Gitti gitti çocuk gitti. Çocuk.
Öyle bir şey geldi aklıma şimdi. Biriniz mi söyledi, aklıma mı geldi lan o? SSD'leri anakarttan
Aklına geldi, aklına geldi.
Aklına gelmiştir ya. Aklına gelmiştir.
Aklıma geldi. SSD'leri çıkmış olabilir anakarttan. Olabilir.
Aklına geldi, aklına.
TikTok'ta kendine müzisyen.